Kompleman sistemi diye bir sistem var Allah'ın yarattığı vücudumuzda. Şimdi bu sisteme baktığımızda bu sistem yirmi tane farklı proteinden oluşuyor aslında. Şimdi vücudun içinde bu proteinler geziyor. Fakat etkisiz haldeler, yani hiç kimseye bir şey yapmıyorlar, karışmıyorlar vücutta gezerken. Karaciğerde üretiliyorlar ve dolaşım sistemine karaciğerden katılıyorlar. Fakat biraz önce bahsettiğim gibi e, hiç kimseye bir zararları ya da bir yararları dokunmuyor. O anlamda dur etkisizce kanın içinde dolaşıyorlar. Fakat hastalandığımızda ya da ihtiyaç olduğunda bir uyarı geliyor ve kompleman sistemiyle e, sistemi dediğimiz sistemde bir uyarılma oluyor. Ve o sırada e, işte kanda etkisizce gezen bu proteinler bir anda e, bir alarm çalmış gibi uyanışa geçiyorlar. O zaman ne yapmaları gerektiğini, görevlerini biliyorlar. Aslında normalde bu proteinler kanda geziyor fakat öyle bir programlanmışlar ki aslında Allah bu şekilde bu sistemi yaratmış. Vücutta gezen ve gördükleri her hücreye savaş açma sistemine sahipler. Ama normalde dediğim gibi etkisizler. Ama uyarıldıklarında vücuttaki sağlam ya da sağlam olmayan her türlü hücreye savaş açıyorlar. Fakat vücut Allah o kadar muhteşem bir şekilde yaratmış ki vücut hücreleri, yani vücuda faydalı olan, ihtiyacımız olan hücreler bu kompleman proteinlerine karşı güvenli bir zırh gibi e, zırhları var bir anlamda. Onlara karşı koruma sahibiler ama bir bakteri girdiğimizde vücudumuza işte o bakteriye karşı, o bakterinin bu bahsettiğim sisteme karşı ne bir koruması var ne bir güvenlik duvarı var. Proteinler uyarıldıkları anda e, ilk protein gidiyor, alarm veriliyor, ilk protein gidiyor, bakteri bulunuyor, bakteriye önce bağlanıyorlar. Ondan sonra bakteri bir şekil değişikliğine uğruyor. Yani oraya diğer gelen proteinler de tabii onun şeklinden de anlayabiliyorlar. Zaten bir alarm durumuna geçiyor vücut. E, daha sonrasında o şekil değişikliğinden sonra bütün kompleman proteinleri, yani daha doğrusu o sistemin içerisindeki ilgili proteinler bu bakterinin etrafını sarıyorlar. En son olarak da artık koruma sistemi olan bakterinin hücresinin hücre zarını da tamamen delip bakterinin içine su almasını sağlıyorlar ve daha sonra tabii su aldıktan sonra da bakteri patlıyor ve daha sonra diğer temizleme işlemleri gerçekleşiyor vücutta. Şimdi burada gözü görmüyor, hiçbir bilgisi yok. Vücudun içinde etkisizce geçen, gezen bir protein çeşidi. Ama uyarıldığı anda ve uyarılması gerektiğini biliyor, gelen uyarıyı anlayabiliyor. Bir alarm durumuna geçiyor ve alarm durumunda da bakın tüm hücrelere normalde saldırmaya kodlanmış. Ama işte Allah o kadar güzel yaratmış ki o hücrelerden de bize sağlık, bize faydalı olan hücrelere hiçbir şey yapamama e, imkanına da sahip o hücreler, o bahsettiğim proteinler. İşte Allah her detayda çok e, güzel deliller sunmuş bize. Başka bir protein yaratıyor, o vücudun savunma sistemini oluşturuyor. Diğer taraftan da o savunma sistemi oluştururken de Allah'ın ilhamıyla o hücreler, proteinler hepsi tek tek ne yapması gerektiğini bildikleri için arka arkaya hemen ihtiyacımız olduğunda devreye giriyorlar maşallah.
Maşallah, mükemmel bir sistem.
Maşallah.
Gerçekten.